Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda 500 gram uyuşturucu madde ile 30 kök kenevir bitkisi ele geçirilirken olayla ilgili bir şüpheli gözaltına alındı. Alınan bilgilere göre İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce OK'nin ilçeye bağlı Güzelyazı Mahallesi'ndeki ikametinde uyuşturucu imal ettiği bilgisine ulaşıldı. Jandarma İstihbarat Şube Müdürlüğü ve KOM Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu madde arama köpeğinin de desteğiyle ikamette yapılan aramalarda 500 gram uyuşturucu madde, 30 kök kenevir bitkisi ile bir adet elektronik hassas terazi ele geçirildi. Olayla ilgili OK gözaltına alınırken soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.